Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldi. Baktı ki iki tane bayramlar var. Birine Mehrecan diyorlar, birine Nevruz diyorlar. Şimdiki adıyla Mihrican, Nevruz işi. Bunlar iki bayramın adıdır. Fakat sallallahu aleyhi ve sellem bu bayramları iptal etti ve nehyetti. Şimdi bazı gelenek göreneklere bir şey demedi. Biz onlara karışmıyoruz. Ama Nevruz ve Mihrican bayramları hakkında Ebu Davud, sahih kaynak Ebu Davud ahkam hadislerine yer verir. Ebu Davud'un özel. Tirmizi faziletli amellerde ağırlıktır. Ebu Abi namazı vesaire gibi. Ebu Davud fıkıh ve hüküm hadislerini cem etmiş. Ebu Davud çok sahih bir kaynaktır. İlk altı kaynaktandır. Ebu Davud'da diye hatırlıyorum. Tabii arkadaşlara bulun dedim edin dedim ama bizim mübarekler bir şey de bulup getirmediler. Üç gün oldu. Neyse eski kafamdan kaldığı kadarıyla yine benim kafa Şamile'den iyidir yani. E diyor ki hadis-i şerifte İnnallah ebdele lekuma hayran minhuma. Allah size bu iki bayramdan daha hayırlısını nasip etti. Bunları iptal etti. İptal etti. Allah iptal etti. Nevruz bayramı diye bir şey yok. Kainatı yaratan Allah bu bayram yasak diyor. Bunu iptal etti. Yerine de size Fıtır bayramıyla Udhiye bayramı, Ramazan bayramıyla Kurban bayramını getirdi verdi Allah size. Bunların ikisi de Medine dönemindedir. İki bayramında. Oruç da Medine döneminde. Mekke'de ahkam gelemedi ki insanlar amel edecek gücü yok. Güç gelmeyene teklif olmaz. Medine'de güç geldi, hükümler, teklifler geldi. Onun içindir ki şu andaki iptaller yetmez. Genel iptal yapacak. Hiç hadise uymadı bu iş. Hiç sünnete uymadı bu iş. Hiç Kur'an'a uymadı bu iş. Mevla buyuruyor, vettebi Habibime uyun diyor ya. Lealleküm tuflihun. Kurtulmak istiyorsanız sevgilimi gönderdim size diyor ya. Ha şimdi bir Nevruz bayramı. Al başımıza bela oldu. E şimdi ateş yakmak mı? Mecusi işidir ya. Mecusi işidir ya. Bunu bırakın bunu şimdi. Ne Kürt'e yarar ne Türk'e yarar. Kainatın efendisinin Allah iptal etti buyurduğunu Allah iptal etti. Size daha hayırlısını verdi buyurduğu bir şeyde. Ramazan Kurban Bayramımız neyimize yetmiyor arkadaşlar ya. Neyimize yetmiyor Allah'ın verdiğiyle doymayan adam ya. Şeytanın bayramlarıyla ne işiniz var ya? Size daha hayırlısını verdi.